Yenidoğan Çetesi davası onuncu gününde devam ederken davaya ilişkin sıcak bir gelişme yaşandı. Yürütülen kara para soruşturmasında Fırat Sarı ve İlker Gönen başta olmak üzere toplamda yirmi altı kişinin mal varlıklarına el konuldu. Ayrıca çetenin faaliyet yürüttüğü on hastane ve iki şirkete kayyum atanmasına karar verildi. Detaylar C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Can Şahiner'in haberinde.
Yenidoğan Çetesi davası devam ederken çete üyelerinin kara paradan mal varlıklarına el konulmasına karar verildi. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından örgüt üyeleri ve davaya konu hastaneler hakkında başlatılan kara para soruşturması kapsamında yirmi altı kişinin mal varlıklarına el konulmasına karar verildi.
Bu dosyanın ana konusu, ana konularından bir tanesi örgüt suçu olması. Örgüt suçu olduğu için zaten başkaca bir soruşturma dosyası.